Kez daha talep ediyoruz. Nitekim İstanbul Sözleşmesi'nin fesih edilmesinden bu yana kadınlara yönelik olarak gerçekleşen suçlardaki anlamlı artış oranları bu fesih kararı ile sadece hukukun çiğnenmediğini, birçok suça da yol verildiğini kanıtlar niteliktedir. İstanbul Sözleşmesi'ni etkin bir şekilde uygulamak yerine, kadın cinayetlerini durdurmak yerine kadınlara, kadın mücadelesine ve kadın muhalefetine savaş açmış tekçi bir iktidar gerçeğiyle karşı karşıyayız. Cezaevleri demokratik siyaset yürüten kadın arkadaşlarımız ile dolduruldu. Baskı gördü, işkence gördü, sürgüne zorlandı. Tüm dünyanın gözleri önünde kadın milletvekillerimiz bizzat polis tarafından ölümle tehdit edildi. Eşit temsiliyet ilkesine dayanan eş başkanlık sistemimiz suç ilan edildi. Başta Kürt kadınları, H D P'li kadınlar olmak üzere ülkede siyaset yaptığı, muhalif olduğu veya başka bir görüşü savunduğu için erkek devlet şiddetine maruz kalan, yargılanan, ceza alan tüm kadınlara uygulanan bu politikalar insan haklarına, kadın haklarına aykırı olduğu gibi İstanbul Sözleşmesi'ne de aykırıdır ama aynı zamanda suçtur. Bugün partimize açılmış Kobani Kumpas davasında, Gezi davasında, sekiz Mart ve yirmi beş Kasım yürüyüşlerinin yargılandığı davalarda ve yüzlerce başka davada çok sayıda kadın ağır cezalarla yargılanmaktadır. Kadına yönelik şiddetle mücadele eden kadın dernekleri ya ağır baskılar altında ya da kapatma davalarıyla sindirilmek istenmektedir. Kadınlar tekçi erkek zihniyetin kendilerine çizdiği sınırları kabul etmediği, bu sınırlarla yaşamak istemediği için yargılanmaktadır. Kadınlar artık ölmek istemiyoruz, şiddet, baskı altında yaşamak istemiyoruz, özgür ve eşit bir yaşam istiyoruz dedikleri için ya yargılanmaktadır ya da katledilmektedir.